Ne yaptınız abla?
Ol, Allah razı olsun. Vallahi çok şükür iyiyik, çok şükür.
Azalmışsınız. Kalan azalmışsınız.
Ay ne yapacak kardeşim, kalan zepsi kalmadı. Ne olacak?
Güz geldi kalan değil mi?
He, güz geldi kalan.
Güz geldi.
Sıra maydanozla soğana geldi. Başka bir şey, <laughs> başka bir şey kalmadı.
<laughs> Doğru.
Soğanla maydanoz kaldı kardeşim. İşte e, sattık, kabağa kaldık bağlı.
Ektik, biçtik, sattık diyorum. Bunlar kaldı. Kaba. <laughs>
Başka, başka ne olur?
Aha şeyde var, mantar da bulmuşsun.
He, mantar da bu.
Ka kaç lira diyorum mantara?
Mantara üç yüz.
Ama çok lezzetli mantar bu.
He, bu lezzetli. Şurada satılanlar gibi değil bu. He, çok lezzetli, çok lezzetli.
Et mantarı bunlar abla. Şeye kaç lira diyorsun kabak?
Kabak iki yüz.
Abla bu sene biz de bahçeye ektik de olmadı biliyor musun kabak.
Yani aynı bir
Eskiden çok olurdu. Acaba göz mü değiyor kalan? Ne, ne yapıyor buna?
nazar, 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 nazar derse yedi sene olmaz. Yedi sene
Eşime diyorum biliyor musun? Bahçeye kabak ekme diyorum. Başka ne ekersen ek, kabak ekme diyorum.
He.
Ekti bu sene.
Ekme, ekme, kabak ekme, yedi sene olmaz kabak, yedi sene.
<laughs> Öyle mi?
Yedi sene olmaz.
Tabii o da bir şeydir dediğin gibi.
Nazar, nazar, nazar dahi nazar.
Kalan çıtlıklar da gelmiş kalan abla.
Ee, çıtlıklar da geldi kaylan.
Ee,
Çıtlık almıyor mu?
mantar da var. O, bu da şey mantarı, kabak mantarı.
Toklu başı, şunlar çıktı.
Bu tohlu başı değil mi şu abla? Yemlikler kalan çıkmaya başlamış ee, mantarı.
Bizi çekiyorsun, atacağım herhalde.
Evet. Abla şey diyorum az önce ablama da dedim ya. Bura kalan azaldı. Sizin köylüler falan gelmiyor.
Zepse kalmadı kardeşim, zepse kalmadı.
Değil mi?
Savaş ne oldu lan?
Kalmayınca ne yapacak?
İyiyim abi sağ olasın ha.
Bunları iyi çek lan bakalım lan.
Ee, e,
Bunlar bizim.
Bir kazanıyordur ya, bunu kendinden çekmiyor ya. Bu da bir şey kazanıyordur.
e, yok yok. İyi iyi. Kalan şimdi herhalde bir hafta iki hafta daha gelirsiniz herhalde. Ondan sonra bitiyor zaten değil mi?
Biz kar yağmayınca, içeriye oturmayınca gelir.
Kar yağmayınca, içeriye oturmayınca gelir.
Çıktık, çıktık, çıktık. Çıktık, tarla çıktı, çıktı.
Kar yağıyor.
Şimdi kalan tarla çıktı.
O zaman ben ne yapayım abla? Hafta sonu pazar günü tatilimiz var. Ben sizin köye doğru bir geleyim o tarafa doğru tarlalara.
Gel ha, gel, gel, gel.
Ekinlerin içinde mi oluyor bu?
Yo, ekin değil, bu sene çıkmadı.
Değil mi? Daha ekinlerde, anızlarda değil mi?
Ekinler de yok. Anızlarda olur.
Ben bir ben bir sizin o tarafa bir uğrayayım.
Anızlarda olur, şeylerde çıkmıyor. Gel, gel, gel.
Oldu hayırlı işler abla, kolay gelsin.
Haydi güle güle git sen de.
Soğan, pekmezimiz de var. Abla hayırlı işler, kolay gelsin abla. Evet, burada sazanlarımız da geldi bu hafta. Bu hafta sazan, levrek, kadifelerimiz var. Alabalığımız var.
Canlı canlı kadifemiz var.
Kaç lira kilosu kaç lira kadar?
Sazan yüz elli lira.
Sazan yüz elli, kadifeler kaç lira?
Kadife yüz otuz.
Bu hafta ortalama yüz, yüz otuz, yüz elli arası değil mi? Somon iki yüz, iki yüz elli lira. Tamam. Oldu. Tamam. Görüşürüz, hayırlı işler arkadaş.
Attım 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 dört.
Kardeş hayırlı işler, zıpır nereden? Bir yanda Özcan, bir yanda sen maşallah çay dağıtıyorsun.
Zafer benim kardeşim.
Nasıl, iyi bir çay kardeş? Bir...
Zafer'in en de iyi.
İçme yanında yat kardeş.
Belediye başkanı rica ediyorum burada bunu belediyeye bir assın.
Öyle mi?
İstiklal kahvesinde garsonluk yapıyorum.
Bunun kimsesi yok.
Canı isteyen gelir içer.
Emre, Emre Demirci'ye, Kerem Eleman'a rica ediyorum. Bunu yayınlar, bu adamı bir şey assın yazın.
Saygı ve sevgilerimle.
İnşallah izleyecektir mutlaka.
Ha inşallah at başkana.
Başkan izleyecektir inşallah.
Heh.
Başkan dedi ki başkanım böyle garibanlar biraz e, gördü ya.
Çalışan arkadaşlara da hayırlı işler diliyorum.
Kimsesi yok değil mi? Kim?
Hiç kimsesi yok.
Tamam, doğru.
Kerem Eleman'la Emre Demirci özellikle söylüyor bu adam işe assın.
Canı gönülden.
Tamam inşallah. Şu, şu anda izleyecektir mutlaka.
Ha.
<laughs> Tamam.
Çayımız süper süper.
Ne yaptın dayı Veli abi?
İyilik abi, sen nasılsın abi?
İyiyim Veli abi. Kırıkkale'de bir video izledim. Adam ustaları çağırmış, davul zurnalı böyle lahana satıyordu.
Biz de çaldıracağız abi, usta bulamıyoruz abi.
<laughs> Niye her tarafta usta çok?
Son cevizin sonu. Hocam çek bakalım cevizi bak.
Evet abi, evet.
Son ceviz. Son parça.
Cevizimiz evet, içi güzel gözüküyor. Bakalım bakalım lezzetli mi bakalım.
Tadına bakabilirsiniz. Tadına bak. Şu onun adı Chetner. Şu Fernor var. Fernor daha lezzetli olur. Yağlı.
Evet, Fernun. Tabi bu sene bizim burada soğuk aldığı için Çetin ve Fernolar daha yoğunlukta. Ama güzel, lezzetli. Şey kaçta? Fiyatı kaçta?
üç yüz lira hocam.
üç yüz lira. Orta yani fiyatları normal, normal.
Normal.
Fiyat normal.
Kuru yemiş de aynı ceviz üç yüz altmış dört yüz arası değişiyor. Bandında değişiyor.
Hmm. Oldu, hayırlı işler abi, kolay gelsin. Evet. Köylülerin pazarı da kalan bit, bit, bitmek üzere. Hacı abi hayırlı işler, kolay gelsin. Azalmış kalan ağır ağır bitmek üzere köylüler değil mi? Köylü pazarı. Bu hafta son biberlerimiz, cin biberimiz, patlıcanımız son biberi. Abi şeyler nasıl? Fiyatlar nasıl?
Yani normal fiyatlarımız yine.
Kaç, şey, kaç lira diyorum biberlere?
Güzel. Şimdi ben yüz elli lira.
Cin biberi yüz elli lira. Zaten onlar şu anda köylü. Patlıcan kaç lira?
Patlıcan seksen lira.
Patlıcanımız seksen lira. Abi ne oradan?
Buyurun abi, buyurun abi, buyurun abi diye diye ciğerim yandı.
Kardeş hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Ne yaptın Mahser?
Yeşillik satıyor.
Kalan şeye döndük değil mi?
Yerli yeşillik, ıspanak, kıvırcık, maydanoz, şalgam.
Yeşilli. Şalgam.
Hepsi süper. Havalar sıcak, kaliteli.
Şeyler bitti de. Kavun, karpuz işi bitti.
Kavun karpuz şimdi sezonu geçti, on ikinci ay geldi.
E, kalan e, nasıl şeyler nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok uygun. kırka da kıvırcık var, otuza da kıvırcık var, on liraya maydanoz var, otuz liraya ıspanak.
kırk liraya.
Yerli ürünler hem lezzetli. Bir günlük yoldan geliyor hepsi.
Ispanaklar otuz lira. Evet.
Taze ve ekonomik.
Ee,
Ne kıvırcığımış be.
evet. Kardeş mandalina kaç liraymış işte?
yirmi beş abi, tadına bakabilirsin. İnce kabuk. Çekirdek olmaz.
yirmi beş lira. Mandalinler yirmi beş lira. yirmi beş tavuk. İyiyim kardeş, sen ne gördün? Hayırlı işler.
Sarı mandalin, sarı sarı.
Kolay gelsin.
Mandalinler sarı mandalin, sarı sarı.
Evet, mandalinler taze taze, lezzetli, ince kabuk.
Hadi hadi gördün mü mandalinayı, vallahi vallahi.
Hadi hamsiciler, hamsiciler, hamsiciler. Yürü dayı. Hepsi var, taze hepsi var, canlı hepsi var.
Cihan hayırlı işler kardeş.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ne yaptın?
Balık satıyoruz abi.
Ba- Balık fiyatları bu hafta nasıl?
Aman ağzımıza hizmete devam. Öz Karadeniz hamsimiz yüz elli lira abi. Çupramız var beş yüz lira. Devremiz vardı, yeni bitti.
yüz elli lira. Fiyatlar iyi canım. Bu hafta.
Sabah suyu Karadeniz hamsisi abi, taze hamsi.
Evet, taze.
Abi ya canlı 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 canlı. İri taze canlı dayı.
Bal gibi mandalina yirmi lira. Muz seksen. Limon otuz lira. Karnabahar otuz lira. Lahana otuz lira. Baldırcan yirmi lira. Salatalık yirmi beş.
Ne yüz lira.
İyiyim, sen ne yaptın abi?
İyi, Allah'a şükürler olsun, geziyor.
Şey mi, alışverişe mi geldiniz?
He, alışverişe geldik.
Hadi görüşürüz. Evet, bizim kamanımızın fistan cingandonu eskilerden.
<laughs>
Tamam abi çek, net çek.
Yo, iyi alıyor canım. O çam şey gibi, ayna gibi parlıyor maşallah. <laughs>
Kaman Medya, sizin sayfanız.